Şeker hastalarına müjde. Artık iğnesiz şeker ölçümü yapılabilecek. Şeker hastaları için yaşam diğerlerine göre iki kat daha zor. Çünkü şeker hastaları her gün kan şekerini ölçtürmek zorunda. Bunun için de her seferinde iğne olmaları gerekiyor. Bu durumsa hastalar için tam bir eziyete dönüşüyor. Ancak Almanya'nın Münih kentinde düzenlenen toplantıda şeker hastaları için iyi bir haber geldi. Buna göre hastalar artık iğne derdinden kurtulacak. Kola takılan mikroçip sayesinde iğnesiz kan ölçümü yapılabilecek. 14 günde bir değiştirilen bu yeni alet sayesinde şeker hastaları büyük bir yükten kurtulacak. Önümüzdeki ay piyasaya sürülmesi planlanan alet 60 avro değerinde. Ama alet için internet üzerinden özel olarak sipariş verilebilecek.
Hier ist Fettgewebe.
Özellikle iğneden korkanlar için çok rahat olan bu metodun kullanımının yıl sonuna kadar yayılması planlanıyor.